En kolay kandırılan, kullanılan ve harcanan topluluklar. Bir dünya görüşünün veya son dönemlerin moda tabiriyle bir davanın eğer derinliği yoksa, fikri temelleri yoksa, eleştirilmeye ve sorgulanmaya kapalıysa, eleştiri ve sorgulamaları tehditle veya kötü sözle savuşturuyorsa veya bunların hepsinin tam aksi iddia edilip taraftarlarının büyük çoğunluğu bunları bilmiyorsa, savunamıyorsa, anlatamıyorsa ve tüm bunlara karşın inandıkları davalarını sadece işaretlerle, el kol hareketleriyle, garip hayvan sesleriyle, sembollerle, bayraklarla veya marşlarla ayakta tutmaya çalışıyorlarsa, o davanın peşinden giden her topluluk en kolay kandırılan, en çok harcanan, en çok kullanılan ve en çok kullanılıp bir kenara atılan topluluk olacaktır.